Set on sekiz birinci soru. A B C üçgen A C eşittir C D yazılmış. O da eşittir B D. Tamam. C D açıortay, A B C açısı alfa olarak verilmiş. Bize alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın, C D B üçgeni nasıl bir üçgen? İki kenarı eşit olan üçgen. Nasıl üçgen diyorduk bunlara? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenlerde ikizkenarları gören açılar eşitti. O zaman burası alfa olmalı. Şimdi bir üçgende iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Bakın alfa bir iç açı, alfa bir iç açı, bu ikisinin toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Dolayısıyla burası da iki alfa olacak. Bakın C A D üçgeni ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla şu açı C A D açısı iki alfa olmalı. A C D, bakın şurada bir açıortay var. O zaman D C B açısı alfa ise D C A açısı da alfa olmak zorunda. Şimdi üçgenin iç açılar toplamını yazalım. Bakın kaç tane alfa var? bir, iki, üç, iki daha beş. beş tane alfa eğer yüz seksene eşitse alfa kaçtır arkadaşlar? otuz altı derecedir diyoruz. Yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci soru. A B C ve A D F üçgen A C eşittir C B. A C C B'ye eşitmiş. A D D F'ye eşitmiş. A C B açısı yirmi altı derece olarak verilmiş. Bizden alfa istiyor. Bakın arkadaşlar eşit kenarları şöyle bir tarayalım. Şu A C ile ne eşitti? C B eşitti. Böyle eğer bir kenarı kesen doğru parçası varsa ben eşitlik koymak yerine tarıyorum arkadaşlar. Daha rahat görülüyor. Şimdi bu üçgen ikizkenar üçgense ben şuraya eğer A dersem şu açı da A olmak zorunda. O zaman şu A C B üçgeninde iç açılar toplamını bir yazalım. iki A artı yirmi altı eşittir yüz seksen. iki A eşittir yirmi altı çıkarsam yüz altmış, yüz elli dört. ikiye böldüm. A ne geldi arkadaşlar? yetmiş yedi geldi. O zaman A açısı gördüğüm yere yetmiş yedi yazayım. Şu A'ları bir silelim. yetmiş yedi yazdık. Başka hangileri eşitti arkadaşlar? A D ile D F eşitmiş. Bakın şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş. O zaman şimdi D F'yi gören açı yetmiş yedi derece ise A D'yi gören açı da yetmiş yedi derece olmalı. Şurası yetmiş yedi olmalı. Neden? Çünkü ikizkenar bu üçgenler.
E, bakın eş üç, şey, e, benzer üçgenler çıktı. O zaman şuraya ne diyebilirim? yetmiş yedi, yetmiş yedi, yirmi altı diyebilirim. Şimdi bakın arkadaşlar, şu açıyı bulursam alfaya geçerim. Bir üçgende iki iç açının toplamı neydi? Kendilerine komşu olmayan bir dış açı eşitti. Gelin buraya B diyelim. Bakın yirmi altı artı B eşittir yetmiş yedi ise B ne gelir arkadaşlar burada? elli bir derece geldi. elli bir neresi? Alfanın bütünleri. O zaman yüz seksenden ben elli biri çıkardığımda da alfanın değerini bulurum. yüz yirmi dokuz derece alfanın değeriymiş. D şıkkı doğru cevabım oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. Şekilde görseli verilen dört özdeş ikizkenar üçgen dubadan biri devrilmiş olarak resmedilmiştir. Görselde dikey iki duba arasında kalan açı yirmi derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan ikizkenar üçgende bir özellik vardı. Yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortaydı. Bunu unutmuyoruz. İkizkenar üçgen gördüğünüzde aklınıza ilk bu gelsin arkadaşlar. Bakın ben şuradan aşağıya bir dikme indirsem. Bu dikme aynı zamanda ne olacak? Kenar ortay, aynı zamanda açıortay olacak. Aynı şekilde şuradan aşağıya da indirsem. Dolayısıyla şunlar şöyle eşit. Bunlar özdeş olduğu için eşitler. Şuralarda yine ne olacak? Açıortay olmalı. Bakın arkadaşlar ben şurada bir duba daha varmış gibi düşünsem ve şuradan yüksekliği indirsem burayı on on bölmez mi? Şuralar çünkü eşit. Dolayısıyla arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Bakın şuradaki açılarımın her biri kaçar derece? Onar derece. Şekli biraz kötü çizdim ama onar derece olmalı. Şimdi şuradan aşağıya doğru bir dikme indirdiğimde bir dikme indirdiğimde şu bir sıkıntı oldu. Pardon. Şuradan bir dikme indirelim arkadaşlar. Şu açım kaç dereceymiş? on derece. Peki bu e, dubaların iç açısı yirmişer derece değil mi? O zaman burası da ne olmalı? yirmi derece olmalı. Üçgenin iç açılar toplamını yazabiliriz artık. doksan artı otuz artı x eşittir yüz seksen derece. Buradan x ne gelir? altmış derece gelir. Yani E şıkkı benim doğru cevabım olur arkadaşlar.